Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhanallahil azim ve bihamdihi la şerike leh, la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukudeten min lisani yefkahu kavli. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Sallu ala şefi'i zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok kıymetli değerli mümin kardeşlerim, Cenab-ı Allah'a hamdü sena ediyoruz. Bizleri yine bir cuma vaktimizde beraber olabilmeyi, beraberliğimizi iman üzere, sağlık ve sıhhat üzerinde toplayabilmeyi ve bu toplamış olan nimetlerin hepsinin Allah'tan geldiğinin farkında olabilmeyi nasip eyledi. Çok şükür. Çünkü farkında olmak çok güzel bir şey. Farklı olmak, fark etmek ve fark ettirmek. Müminin zaten farkı da budur. Hani Allahu Teala ayette diyor ya, hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Ayetiyle beraber bir de hiç görenle görmeyen bir olur mu diyor Allahu Teala. Yani gören ile görmeyenin bile farklı olduğu netice itibarıyla. Yoksa insanın bunun farkında olmuş ya da olmamış. Önemli değil. Çünkü ne derler? Cahil üçe ayrılır derler. Bir, bir şey bilmediğini bilen cahil. İki, bir şeyden haberi olmayan, bilgisiz cahil. Bir de bir şeyi bilmediği halde biliyormuş gibi inat eden cahil. Bu çok tehlikelidir. Yani bir şeyler bildiğini zanneden cahil diye geçer bu. Cahil ise kendi tercihiyle cahil kalmıştır. Çünkü Allahu Teala ilmi isteyene veririm der. İlmi isteyene veririm. Ama zenginliği istediğime veririm der. Maddi anlamda. Birisi çalışır çalışır, Allah dilemezse olmaz. Ama Rabbimiz dilerse bir kişiye onun lütufları boldur. Nereden nasıl gelecek hiç belli olmaz. Hani tuttuğunu altın etsin sözü var ya, doğru, bazı insanın tuttuğu iş bereketlenir. Efendim bir arkadaş vardır, esnaftır, dükkan açmıştır. Olmamıştır, dükkanın yerini kapatmıştır. Oraya başka birisi gelmiştir, başkası açmıştır. Aman yarabbi. Mekan aynı mekan. Ama oradaki kişi aynı değil. Çünkü insanların rızıkları farklı farklıdır. Tabi rızık dediğimiz zaman da hem maddi rızıklar var, manevi rızıklar da var.
Çünkü Yüce Allah Celle ve Celaluhu ayeti kerimede bizlere haber verir. Dünya hayatını anlatırken bir oyun der, bir eğlencedir der. Hepsi tabii bunun geçici olduğunu bildirmek için söyler. Ama asıl gerçek hayatın ahiret olduğunu haber verir bizlere. İşte bizler de iman ettiğimiz esaslardan Allah'a iman ettiğimiz gibi ahirete de iman ediyoruz. Yani ahiret, sonraki hayat demek aslında. Bugün varsa sonrası da var. Dün, dünde kaldı. Bir gece ile bugüne ulaştık, bir köprü gibi. Dün ile bugün arasında köprü geceydi. Yani bir insan diğer bir yere ulaşabilmesi için illaki köprüye ya da bir vasıtaya ihtiyacı vardır. Ne yapıyoruz? Efendim, köprüden geçiyoruz. Biz de ister uyuyalım, ister uyumayalım fark etmez. İllaki diğer güne o gece köprüsüne geçeriz. Gece. Geçtiğimiz bugün, dünün yarını oldu. Ama bugün düne baktığımız zaman, bugün düne döndüğümüz zaman ismine zaten dün diyoruz. Bak, dün. Ahirete baktığımız zaman da bizim için yarın, ama oraya ulaştığımız zaman da dünyaya dün diyeceğiz. Onun için Allahu Teala Mü'min suresinde öyle haber verir. Dünyada ne kadar kaldınız diye sorduğu zaman çok az der. Başka bir ayette bir kuşluk vakti der. Başka bir yerde bir gün kadar der. Ama bir ömür geçmiştir. Ona artık biz bir ömre dün deyip geçiveriyoruz. Tarihçilerin dediği gibi hayat dünyayı anlatırken üç gündür diyor. Dün, bugün, yarın. Dün ismi üzerinde. Geçti artık, bitti. Fırsatlarıyla geçti, güzellikleriyle geçti. Yedikler, içtiklerimiz ile geçti. Yarına sadece biz hayal kuruyoruz. Şimdi kıymetli müminler, okuduğum ayet-i kerime Ankebût Suresi. Burada Allahu Teala altmış dokuzuncu ayet. Yani zaten Ankebût Suresi toplam altmış dokuz ayettir zaten toplam. Yani sonuncu ayet-i kerime diyeyim o zaman. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَاِنَّ اللّٰهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ. Ayet-i kerime böyle. Yani Cenab-ı Allah-u Teala burada sübulena der. Subul aslında Arapçada sebil, yol demektir. Mesela fi sebilillah, Allah yolunda demektir. Sebil sözünün çoğulu da sübul oluyor. Subul yani yollar. Allah-u Teala bizlere bizim uğrumuzda olup diyor.
Yani bizim uğrumuz, yani Allah rızası için dediğimiz her şey, yaptığımız her şey genel anlamında Allah yolu olmuş oluyor. Hacca giden kişi Allah yolunda, e, camiye gelen kişi o da Allah yolunda oluyor. Ve hastaya ziyarete giden insan o da Allah yolunda oluyor. Efendim helal rızık için çalışan bir insan evinden çıktığı zaman işine giderken o da helal, o da Allah yolu oluyor. Yani kişinin niyetiyle yolun adı değişir. Ama sübulena kelimesiyle Allahu Teala Allah'a giden yolun bir tane olmadığını gösterir. Sübulena, bize giden yollar. İşte Allah kendi yolunda, yani niyeti Allah rızası için olan bir insana yolları diyor Allah kolaylaştırırız diyor Cenab-ı Allah. Ona yollar açarız. Onlara imkanlar veririz diyor Yüce Allah. Fırsatlar veririz. Mesela fırsatlar aslında yaptığımız bir tercih bize Allah'ın bir ikramıdır. Her ne kadar insan ben yaptım, ben düşündüm dese bile sana onu düşündüren kim? Sana onu yaptıran kim? İnsan bunu unutuyor. Yani Yüce Allahu Teala'nın kuluna ikramları hep sebeplerle olur. Çünkü ayette ne dedi Allahu Teala? Ayet öyle bitti. Ve innallaha le me'al muhsinin. Bakın me'a Arapçada beraber anlamındadır. Me'as sabirin geçer. Bakın. Sabır edenlerle beraberdir Allah. Burada ise le me'al muhsinin dedi. Muhsin olanlarla, ihsan sahibi olanlarla beraberdir Allahu Teala. İhsan bir makamın adıdır. Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselam geldiğinde ihsan makamını, ihsanı kelime olarak sorduğu zaman Peygamber Efendimiz verdiği cevap şu olmuştu. Allah'ı görüyormuşçasına hareket etmen, ibadet etmen, kulluk etmen. Her ne kadar sen Allah'ı görmüyorsan da Allah seni görüyordur. İşte bunun farkında olmaktır. Peki bu sadece görme anlamında mı? E, başarıda da aynı şekilde. Yani eğer bir insan başardıysa diyebiliyorsa bu insan Allah'ın yardımıyla bir şeye sahip oldu, Allah'ın yardımıyla. Çocuk sahibi oldu, Allah'ın yardımıyla. Evlendi, Allah'ın yardımıyla. Yani kişinin birey olarak yaptığı her bir güzellikte Bu aklını kullanmasının, fırsatları değerlendirmesinin, olur, yani olur makamının, onay makamının Allah'tan olduğunu anlayıp yaptığı ve uğraştığı her şey, kendisiyle beraber olanlar, yanında olanlar, arkasında olanlar, destekler, yardımlar, bunların tümünün sebep olduğunu anlayabilirse bir insan, işte bu kişi ihsan makamını anlamış demektir. Bazen insan bildiğini unutur. Bazen insan çok iyi yaptığı bir şeyi yapamaz olur. İşte sağlığımızın imtihanı budur. Yani gören gözlerinin görmeyişi, efendim vücuduna gelen bir hastalık sebebiyle iştahının kesilişi, bazı başarısızlıklar, vücudunun güç ve kuvvetinin düşüp seni yatağa düşürmesi. <clears throat> Bunların tümü bize, kula, la havle ve la kuvvete illa billah'ı anlatır. O zaman kul diyor ki, Ya Rabbi ben dün koşturuyordum, bugün koşamaz oldum. Dün tuttuğumu kopartıyordum, bugün yapamaz oldum. Bu da gerçek kuvvetin göze gözüken bir şey değil. İçinden gelmiyor bazı şeyler. Yapamaz oldu. Buradaki bu başarısızlık, e daha evvel başarıyordu bu insan. Hadi işte Allah diyor ki ey kulum beni bil. Yani nimeti gör de nimeti gönderenin Allah olduğunu anlaması. Allah ne yaptı? Sübulena. Biz ona yollarımızı kolaylaştırırız dedi Cenab-ı Allah Teala. Kim için? İhsan makamına gelenler için. Yani her işinde başarısının ve ma tevfîke illa billah. Bütün başarım benim, benim bilemediğim bir şekilde alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'dan gelen bir fikirle, gönlüme düşen bir ilhamla, ya öyle diyoruz ya, aklıma geldi diyoruz. Ya soruyoruz, nereden geldi aklına? Hadi buyurun, bunun cevabı. Nereden geldi aklına? Hadi telefona mesaj geldi, bir gönderen vardı, öyle geldi. Ya aklıma geldi diyoruz kardeşim. Gönlüme düştü diyoruz. Bak bunlar hep bizim kullandığımız kelimeler. Nereden gönlüne düştü? İşte o Yüce Allah'ın kullarına verdiği ilahi lütuftan bir nebzedir. Çünkü Allah vaat ettiği üzere yollarımızı göstereceğiz, kolaylaştıracağız diyor Cenab-ı Allah-u Teala. Kimin için? Ama gayret edersin.
Gayret ile nasibin bir aşk hikayesi vardır. İlla ki kullan bir şey olmalı. Ve kıymetli müminler, çok ağır bir cümle söyleyeceğim. Kulun gayretinin bittiği yerde Allah'ın yardımı başlar. Yani asıl büyük yardım gayretin bittiği yerde olur. Benden bu kadar ya Rabbi. Gücünü kullandı. Ne yaptı? Mesela Musa Aleyhisselam ve inananlar Nil Nehri'ne kadar geldiler. Tamam, gidiyor da bunlar. Ama önlerine Nil Nehri çıktı. Köprü yok. Ha, ne oldu orada artık? Onlara mucize olan su ikiye ayrıldı. Bütün peygamberlerde bunu görürüz. Baktığımız zaman iman ettiğimiz la nuferriku beyne ahadin min rusuli dediğimiz, isimlerini bildiğimiz ve bilemediğimiz bütün peygamberlerin hayatlarında illaki bu gösterilir. Kulun yapması gerekeni yaptıktan sonra gelen ilahi lütuflar. E bakalım Peygamber Efendimizin Mekke'deki o geçirmiş olduğu on üç yılına bakın. Hep mücadeleyle geçti. Ama vazgeçmedi. Arkasından gelen başka bir mucize olan Miraç olayı. Bakın. Şimdi kıymetli müminler, bakınız Allah rızası için sizden bir şey istirham ediyorum. Hepimiz, herkesin kendine göre bir ilmi var. Herkesin bir okuma hayatı var. Öğrendikleri var, bildikleri var. Ne kadar neyi bilirseniz bilin, gönlünüzün bir tarafında bir caizdir köşesi olsun. Yani olabilir. Olabilir deyin. Hayatta hiçbir şey için mümkün değil demeyin. Olmaz böyle bir şey demeyin. Hadi oradan demeyin. Her şey olabilir. İşte bunun adına caizdir köşesi diyoruz. İnsan buna kendisini hazırlamadığı takdirde dili şeytandan, nefisten gelen bazı tahriklerle bir anda isyana, hatta şirke dahi koşabilir. İnkara gidebilir. Ya olmuştur deyin ya. Ne gibi? Bunu ben en güzel, harika bir şekilde Beyazıt-ı Bistami Hazretleri'nin hayatından bir cümleyle buluyorum. Şahane bir örnek veriyor. Şimdi ona soruyorlar, diyorlar ki ya Kur'an'da biz bir ayet-i kerimede bir cümle gördük. İşte efendim deve iğnenin deliğinden geçinceye kadar Allah onları efendim cennette koymayacakmış, cehenneme çıkarmayacakmış. Yani bu ne ya? Bu yani deve nasıl geçer iğnenin deliğinden? Bu ifadedeki örneği anlamaya çalışıyorlar. Beyazıt-ı Bistami Hazretleri harika bir örnek veriyor. Ya bizim böyle o caizdir köşesi dediğim yere daha büyük bir havuz kuruyor o.
Allah diyor demişse diyor, ister diyor iğnenin deliğini büyütür, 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 deveyi içine geçirir. İsterse diyor deveyi küçültür, küçültür, küçültür diyor, iğnenin deliğine geçirir. Ya bu bu kadardır diyor. Yani olmaz diye bir şey yok. Hatta aranızda edebiyatçılar varsa onlar da daha iyi bilirler. Bütün atasözleri içerisinde dört tane kelimeden oluşan bir atasözü vardır. Nedir biliyor musunuz? Olmaz, olmaz deme. Olmaz, olmaz. Dört tane kelimeden oluşuyor. Yani hiçbir şey olmaz deme diyor. Olmaz, olmaz. Yani Allah dilediyse kün feyekün. Her şey olur. Mümkünatı yok dediklerinin dahi bir imkanı olduğunu görürsünüz. Peki o zaman kul ne yapacak? Kulun yapması gereken bir şey var kıymetli müminler. Yani imanını geniş tutacak ya. Olabilir diyecek. Hatta ve hiçbir insan için bir şey duyduğunuzda şaşmayın. Yani şaşkınlık olmasın. Ha şaşkınlık var bir yerde. Onun adına ise hayret makamı denilen bir şaşkınlık vardır. Yani yaratılış Allahu Teala'nın kainattaki kainat ayetlere bakıp da bir yaratılışı, bir böceği, bir hayvanı, bir meyvanın, bir sebzenin oluşu, bunların içeri derinine indiğinde Allah'ım Subhanallah der. İşte Subhanallah sözü hayret makamıdır. Bu şaşkınlıktır ama bunun içerisinde şüphe yok. Bunun haricinde bir insan için ya da birileri için bir şey duyduğunuz zaman hayatta ondan bunu beklemezdim demeyin arkadaşlar. Ya insandı. İnsandı. Çünkü biz bazen böyle bu şaşkınlık ifadesini kullanırken farkına varamadan hor görüyoruz. Ayıplamaya gidiyoruz. Kınamaya gidiyoruz o zaman. E, öyleyse ne oluyor o zaman da? Kınadığımız şey bizim başımıza illaki gelecek. Hor gördüğümüz şey illaki bize günah olarak yetecek. Çünkü insanların, bakın insanların ruh hallerini bilemiyoruz. Dün bir kardeşimizin babasının vefatını duydum. Bizim öğrenci kardeşimizdi. İntihar etmiş. Diyor ki babam bunu nasıl yapar diyor. Ya kardeşim, o insanın acaba o anda ruh hali neydi? Ne yaşıyordu? Ya da neler yaşadı? Bilemiyoruz. Ama diyor o diyor çok sağlam bir insandı, güzel bir insandı. E doğru, yine güzel insan. Ama nasıl bunu yaptı? Olabilir. Biz kendimizin derdinde olmalıyız. Ona buna bakarken bizim ne olacağımız belli mi? Vallahi belli değil.
Niçin biz hep sırat-ı müstakim duasında bulunuyoruz Allahu Teala'ya karşı? Bugün böyleyiz. Bugün namazdayız elhamdülillahi Rabbil Alemin. Namaz kılan, alnımızı secdelere indiren bir mümin kuluz. Ama şeytanın, nefsin bizimle nasıl bir mücadele içine girip de bizi ne hallere düşüreceğini, oyuncak hale düşüreceğini bilemeyiz. Allah muhafaza eylesin. E biz sadece ne yapıyoruz? Yalnız kalmayalım kıymetli müminler. İlla ki arkadaşımız olsun. İlla ki bize hayrı, hakikati, güzelliği söyleyen, bizi uyaran, bakın bu zamandaki en büyük garantilerimizden bir tanesi olmalı. Hani bugün araba ile yola çıkacaksın, ne lazım dediğin zaman şu, şu, şu illa olmalı diyorsunuz ya. Aynı bunun gibi bugün ahir zaman Müslümanları olarak sizin paranız olur, evleriniz olur, her şeyiniz olabilir. Ama size hakkı mı hakikati söyleyen, uyaran, dara düştüğünüzde hemen sizin yanınızda olacak olan bir tane yetmez aslında ama bir tane illaki olmalı, bir dostunuz olmalı. Çünkü Peygamber Efendimiz kişi dostunun dini üzeredir diyor. Bugün nice kardeşlerimiz, nice evlatlarımız yoldan çıkıyor. Gidişatı değişiyor. Düşünceleri değişiyor. Neden? Çünkü bir arkadaşın sebebiyle. Yüce Allah işte bu sebeple yolunuzda mücadele edenlerin diyor. Mücahede edenlerin, gayret edenlerin, uğraşanların. E bugün uğraşanlara baktığımız zaman herkesin bir meşguliyeti var. Aman ya Rabbi. O kadar çok meşguliyetimiz var ki şu söz tam yerini buluyor. Derdi dünya olanın dünya kadar derdi oluyor. O kadar çok meşguliyetlerimiz var. Geçen günlerimiz geçip gidiyor. Fakat ne yapıyoruz? Hep yarınlardan ümitliyiz. Yarınlardan umutluyuz. Ki tabii ki böyle olacağız. Böyle olacağız. Bakın bizim bir arkadaşımız bir yere geldi. Efendim orada biraz bir görüşme oldu. Sonra oradan ayrıldıktan sonra oradaki arkadaşlar diyor ki ya bu ne kadar güzel bir insan. Ne anlattı? Hiç söylediklerinden bir tane söz hatırlayan yok. Size ne söyledi? Yok. Peki nereden anladın onun güzel bir insan olduğunu? Halinden diyor. Bakın. Söyledikleri aklında kalmadı. Ama hal, evet, haliyle, görünüşüyle, duruşuyla sizde etki bırakan insanlar illa olmalı. Bunun için de bir arayışın içinde olmamız lazım. Bugün herkes bakıyorum kimin neye ihtiyacı varsa onu arıyor. Ev lazım, ev arıyor. Araba lazım, araba arıyor. Herkes bir şey arıyor. Ama demeli ki bu insan, ya bana dünyadayken Elinden tutmam gereken, çünkü denize düşen yılana sarılır demişler. Biz dünya denizinde isek şu anda bize ahirete götürecek birisi lazım. Bir arkadaş lazım. Bir dost lazım bize. Eğer bu yoksa gerçekten çok fakiriz. Çok kaybetmişiz. Kıymetli müminler. Mesela bir örnek vereyim size. Bir şöyle dereye gittiniz. Ama ya Rabbi. Dere. Fakat derede çok büyük bir balık var. Fakat çırpınıyor. Ne dersiniz? Allah Allah, bu buraya nereden geldi? Bunun yeri burası değil dersiniz. Bu buraya nasıl geldi? İşte kıymetli müminler. Müminin de yeri dünya değildir zaten. Bizim sıkıntılarımız, biz dünyaya, dünyayı cennete çevirmek için gelmedik. Biz, biz dünyaya, dünyadayken cenneti kazanmaya geldik. Bunu bir kere bilelim. Elbette ki sıkıntılarımız olacak. Dertlerimiz olacak. Üzüntülerimiz olacak. Şunu beklemeyin sakın. Ya hiçbir derdim olmasa, sıkıntım olmasa, ya o zaman sen mümin olamazsın. Mümin olmanın elbette ki dertler olacak. Bugün altının bile ayarı ateşte ortaya çıkıyor. Sizin kaliteli bir insan olduğunuz, yaşadığınız sıkıntılarda, üzüntülerde, acılarda ortaya çıkacak. Mesele Allahu Teala'nın razı olduğu kul olabilmek. Allahu Teala kulun için bahaneler arıyor. Affetmek için, sevgili bir kul olması için. Kıymetli müminler, bakın okuduğumuz kitap var ya Kur'an-ı Kerim. İman ediyoruz çok şükür. Allah okumayı da nasip etsin. Okuduğumuzu anlamayı da nasip etsin. Kur'an-ı Kerim iki grup insanla mücadele eder. Bak bunu bilelim. Üçüncüsü yoktur. Nedir o? Bir, aklını kullanmayanlarla mücadele eder. Onun için efela tâkilûn, efela tâkilûn. Umulur ki aklınızı kullanırsınız. Israrla Kur'an-ı Kerim biz insanlara aklımızı kullanmakla ilgili uğraşılıyor. Başka ikinci de aklını kullanmayanları kullananlarla ilgilenir. Cümleyi bir daha söyleyeyim mi? Bir, aklını kullanmayanlara seslenir Allahu Teala. İki, aklını kullanmayanları kullananlar olur hep. İşte şeytan, tağut ve şeytanlaşmış insanlar aklını kullanmayan insanları kullanmak için uğraşır. Akıl sana verilmiş Allahu Teala'nın en büyük nimetidir. Hadi bakalım, aklınız yok. Aklınız olmayınca sizin imza atma yetkiniz de olmuyor. Mal edinme hakkınız da olmuyor. Bakın bir akıl size neler yaptırıyor. İşte akıllıyım dediğimiz şeyi ise kullanmak ile bizim kalitemiz ortaya çıkıyor. Akıl dediğimiz nimet sana bir şey yapmadan evvel sonucunu düşündürür. Bir sözü söylemeden evvel, evvel sana sonucunu düşündürür. Ve insan ona göre hareket eder.
Kendim yaptım, kendim. Bakın. Ve bu pişmanlığı Allah yine bizlere Furkan suresinde otuz yedinci ayet-i kerimeden itibaren anlatır. O insanların pişmanlıklarını ve kullandıkları keşke kelimelerini. Keşke şöyle yapmasaydım. Keşke böyle etmeseydim. Keşke falancayla arkadaş olmasaydım. Ama bu keşkeleri Allahu Teala niye bize söylüyor? Ey benim kullarım, siz de bu keşke sözlerini kullanmamanız için dünyada aklınızı kullanın. Kullanılmayan her şey yazıktır. Atıl vaziyette. Mesela kullanmadığın bir elbisen var, dolapta duruyor. Kullanmadığın bir eşya var, dolapta duruyor. Kullanmadığın aracın var, garajda duruyor. Ya o zaman sen istediğin kadar benim de. Kullanmıyorsun ki. Aklın var ama kullanmıyorsun. Ve düşünülmeyen her şey kıymetli müminler kendisini heba eder. Hani değirmen taşları vardır bilirsiniz, değirmen taşları. Arasına ne koyarsanız onu öğütüyor. Ekin koyun onu öğütüyor. Un yapıyor. Mısır koyun onu öğütüyor. Peki hiçbir şey koymazsanız ne yapıyor? Taşlar kendi kendine döne döne kendini tüketiyor. İşte biz de bugün bir şeyler düşünmediğimiz zaman kendimize yazık ediyoruz. Mesela ismini vermeyeceğim, bir rahmetli abimiz vardı. O diyordu ki ben şiir yazardım diyor. Ta ki Necip Fazıl'ı tanıyıncaya kadar. Ondan sonra diyor şiir yazmayı bıraktım. Ama sonra söylediği söz şu. Keşke diyor bırakmasaydım. Çünkü diyor o bir üstad. Yüz tane şiir yazar, yüzü de güzeldir. Ama ben bin tane yazarım, biri güzel olur. Belki o güzel de birisine efendim faydası olur diyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü kıymetli müminler, insanların kaderi olduğu gibi, eşyaların kaderi olduğu gibi sözlerin de kaderi vardır. Sen öyle bir söz söylersin ki belki o söz dinleyen insan için değil de dinleyen insan o sözü gider başka bir yerde söyler, başkasına tesir eder. Çünkü sözü söyleyen dildir ama söyleten Allah'tır. Eğer konuşan dil olsaydı bugün dilsiz dediğimiz insanların da ağzında et parçaları var. Ama konuşamıyor. O zaman bir insan diyebilir mi? Ben konuşuyorum. Hayır kardeşim. Allah senin diline konuşma özelliği vermezse konuşamazsın. Allah senin gözüne görme özelliği vermezse göremezsin. O zaman ne diyeceğiz mümin olarak? Görüyorsan Ya Rabbi bana hakkı ve hakikati görmeyi nasip eyle. Söylüyorsan Ya Rabbi bana hakkı ve hak olanı, doğru olanı söylemeyi nasip eyle. Ayağın var yürüyorsan Ya Rabbi şu ayağım ile hakka, doğruya, iyiliğe gitmeyi, yürümeyi bana nasip eyle. Gücün, kuvvetin, makamın, mevkin varsa diyeceksin Ya Rabbi vermiş olduğun bunlar bana emanettir. Bu emanet ile senin rızanı kazanmayı, insanların gönüllerine girebilmeyi bana nasip eyle diye dua edeceğiz inşallah. Lillahi Teala.